Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayız. Bugün yanında Oğuzhan ve Gülten Hatice var. Oğuzhan bugün bizim çıkaracağımız maskara setinin hepsini çıkartmış ve seviyesini 7 yapmış. Fulllemiş yani. Biz de bugün onu çıkartmaya çalışacağız. 8750 UC yükledim ben biraz önce. Şöyle girelim. Oğuzhan ben şu klasik sandıktan falan sandıklarım var. Bunları bir açayım, yem olarak atayım değil mi? Allah.
Bence de. Onları bir yem olarak atsan.
Bak birinciyi attım, gümüş parça çıktı. Sen şu an görüyorsun değil mi?
Kırmayı dene. Görüyorum görüyorum. Seni izliyorum şu an.
Tamam. İkinciyi attım, gümüş parçacık. Üçüncüyü atıyorum. Tamam, çıkartma. Dördüncüyü attık. Bir tane kıyafet. O bende vardı herhalde zaten. La oğlum git.
Vardı.
Allah Allah. Premium sandıkta bir tane sandım. Onu da açıyorum. Hop. Tamam. Gümüş parçacık. Geçiyor mu Oğuzhan? Hazır mısın kanki?
Hadi. Ben hazırım.
Onluyu vuruyorum o zaman, ilk onlumuzu.
Başla bakalım neler gelecek. Haydi hayırlı olsun.
Evet hadi bakalım. Bismillah. İnşallah şansımız yolunda gider. İlk onluyu patlattık. Bu ne lan? <laughs> Hiçbir şey vermedi ha. İkinciyi vuruyoruz. Hadi bakalım. Oğlum bu ne lan?
Şu geçi kapat ister. Şu geçin tikini kaldır bakalım bir de öyle dene.
Tamam. %35 oldu bu arada şeyimiz. Üçüncüyü açıyoruz. Hadi ya. Lütfen artık bir şey ver. Boya. Yine boya. Kanka bu ne yapıyor ya?
Biraz sinirlendirmeye çalışıyor seni. Sen sinirlenme, devam.
Herhalde akli dengesi bozuk ya. Hiçbir şey vermiyor. Tamam, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Bir onlu daha patlattım. Hadi ya, lütfen bir şey ver artık. Ah, kırmızı burun verdi. Ne yapacaksak kırmızı burunu. Hadi oğlum. <laughs> Boya verdi ya. Tekli açmayayım değil mi kanki?
Aç bakalım, totem yap ya, belki olur.
Hadi bir tekli açalım o zaman.
Sandık bir dolsun bakalım. Ondan gelecek mi acaba?
<laughs> Klasik sandık parçacığı. Yine onlu yapıştırıyorum.
Sen
Hadi ya.
hadi bakalım.
Of, M4 çıktı işte.
Evet işte bu be.
İşte şimdi sıra kostümde kanki. M4 çıktı.
Çok iyi.
Tamam, bunu yok say. Çok şükür ki M4'ü çıkarttık. Şimdi tekrar bir onlu daha yapıştırıyorum. Hadi.
Gerçekten çok erken elması yanmış.
Hadi aslanım, ver kostümü, ver.
Çıkardı.
Lütfen ya. Aha, materyal verdi.
Uf, materyal çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Süper sandığım birikti.
Sandığımız doldu kanki.
Onu da aç istersen.
Açıyorum kanki ya.
Hadi bak.
Boya çıkacak büyük ihtimalle de M4 istiyorum ya. Lütfen ya, lütfen. Hadi.
M4 çıktı.
Boyan, senin boyanı var ya şimdi bak benim ağzım bozduracak ya.
M4 çıktı.
Bir tane daha tekli açıyorum. Hadi bakalım.
Aynen.
Watt çıktı. Watt neyse. Onluyu bir daha vuruyorum kankim.
Vur bakalım. M4'ü erken çıkarttım. Bakalım.
M4 erken çıktı.
Kıyafet bence çıkacak.
Şimdi kostüm istiyoruz ya da M4. Boya. Düşüş izi. Ya yine kırmızı burun çıktı ya. İstemiyorum kardeşim. Abi ya kostüm ver ya M4 ver ya. Artık ver bir şey yani.
10 çıkacak çıkacak. Kostümle çıkacak.
Evet, bir onlu daha vuruyoruz. Hadi bakalım inşallah.
Bunun arkasından hemen bir onlu daha.
Kanka ben gözümü kapatıyorum, sen bana söyle tamam mı?
Tamam.
Çıkıyor mu bir şeyler?
Evet. Paraşüt çıktı. Yok.
Açtım gözümü.
Boş geç.
Allah kahretmesin. Totem tutmadı. <laughs>
Totem tutmadı.
Aga ya. Yapma böyle şeyler lütfen ya. Ver artık. Tekrar bir onlu daha açtım. Bu sefer kanka set geliyor. Ben sana söyleyeyim. Maskara seti çıktı kesin. Kesin çıktı bak.
Hadi inşallah.
Al izle.
Paraşüt zaten var. Paraşüt verip duruyor.
Anlayamadım ya. Çözemedim yani. Ya M4 ver ya materyal ver ya kostüm ver abi. Bir şey ver artık. Çünkü sürekli boş atıyor ya. Bıktım. Kanka bunu senin için açıyorum. Hazır mısın?
Hadi bekliyorum.
Hadi bakalım. Oğuzhan kardeşim için açıyorum. Çok sevdiğim bir insandır. Oğuzhan senin şansın yok kanka.
Olmadı ya.
<laughs>
<laughs> Aynen. Hadi çıkaracağız ya.
Bir tane daha tek daha açayım mı? Açtım. <laughs> Klasik kupon parçacığı. Yine bir onlu daha açıyorum. Lütfen artık ya. Lütfen o kostümü istiyorum. Çıldırtma beni oyun. Ver. Allah belanı versin ya.
Yapıştır bir onlu daha.
Bir onlu daha patlattım lan hadi.
Yapıştır bir onlu da.
Hadi.
Ver M4 ver bari. Ver M4 ver. Çanta çıktı. Çok güzel.
Yes, çantası çıktı.
Güzel. Yes. Hadi bir de kostümü aç şurada. Düşüş izi attı. Boya verdi ya. Güzel, tamam, çantamız çıktı. Çantayı çıkarttık.
Süper sandığını da bir aç.
Açayım hadi. Boya çıkma lütfen. Hadi koçum.
Hadi buradan M4 istiyoruz.
Ya yine boya çıktı ya. Anasının... Sakin oğlum, sakin, tamam.
Aynen, sakin olalım.
Sakin olalım. Şöyle bir envanterimi kurcalayayım ben. 55 tane parçacığım olmuş. Bunların hepsini açayım. Tamam mı?
Aynen, onları bir aç bakalım.
Açıyorum kanki 5 tane. Birincisini yolladım. Uçak geliyor. Maske, tamam. Geç. İkinciyi yolladım. Yapıştırıcı çıktı. Uhu. <laughs> Üçüncü de pantolon. Dördüncüyü açıyorum şu anda. Hop. La pantolona niye dönüyor ki? <laughs> Saçmalık ya.
Buradan da şimdi maskaraya niyetlendik. Buz diyarı çıkacak.
Ah, nerede o günler? Kanka bu onlu açıyorum artık. Vakti geldi.
Aç. Aç. Aç.
Hadi ver artık. Ya M4 ver ya set ver ya.
Hadi.
Küstürdün zalim felek. Beni küstürdün. Bak paraşüt verdi yine. 1500 UC'miz kaldı. Bu sandık tekrar dolmayacak sanırım. Bir tane daha onlu patlattım be. Geç diyorum kanka, ne çıkarsa çıksın.
Oo, böyle yapma ama ya. Hiçbir şey vermiyor.
Evet, vermiyor.
Hani silah erken verdi, oturun aşağı dedi resmen.
Aynen, silah verdi, artık hiçbir şey vermiyor. Tekrardan bir tane daha onlu patlattım. Aga bu vermeyecek herhalde bize ya. Bizi oyalıyor bu. Düşüş izi. Boya verdi. Onlu açamıyorum kanki. Tekli açacağız mecbur. Bir tane tekli patlattım.
Bence ne kadar eksik?
Kanka ne kadar eksik? 444 UC var. Yani 100 UC eksik.
Hmm.
Abi ya şu seti istiyorum ya.
Teklileri açmasaydık bir onu da açıyorduk o zaman.
Aynen. Neyse devam edelim o zaman ya. Arkadaşlar şu an üzgünüm.
Hadi devam et.
Gerçekten yani yüzümü güldürmedi. Yani beni tatmin etmedi. Kostüm ya da bir M4 daha istiyoruz ama vermiyor. Teklileri açmaya devam ediyoruz. Gümüş parçacık çok güzel. Bravo, tebrik ediyorum. Bir tane daha açtım kankim. Yine gümüş parçacık.
Hadi buradan ver bari de çok zor artık.
Zannetmiyorum artık ya. Bitti. O iş bitti. Modum düştü ya, modum. Hadi aslanım. Son iki tane açma hakkım var. Birincisini patlattım.
Ama M4'ü gerçekten erken çıkardım.
Kanka M4 erken verdi yani, bir şey vermiyor başka, baksana. Sonuncuyu açıyorum hadi.
Evet.
Hadi gümüş parçacığı ver elimize. Ver. Bak maskara bile bize gülüyor.
İyi, arada istediğini çıkar.
%70 oldu kanki sandığımız ama hiçbir şey vermedi. İki kere açtık bu sandığı. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi Oğuzhan kardeşimiz 1500 TL'ye hepsini fulllemiş. Yani şöyle göstereyim. Adam çıkartmadığı şey kalmamış. Maske, set, çanta, maskarayı bir de 7 seviye yapmış adam ya. 7 seviye ne demek ya? Helal olsun. Güle güle kullan inşallah. Biz bugün 675 lira bir UC çektik. Ama görmüş olduğunuz gibi sadece maskara, çanta ve kırmızı burun çıktı. Başka elimizde sıfır. Artık bir başka videomuzda bunu fullemeye çalışacağız ya da işte devamını getirmeye çalışacağız. Oğuzhan var mı demek istediğim şey kanki?
Valla bir dahaki videoyu beklesinler. Bence bir dahaki videoda hepsini çıkartacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda inşallah hepsini çıkartmaya çalışacağız. Oğuzhan kardeşim katıldığın için teşekkür ediyorum. Bir sonraki video ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.